Merhaba arkadaşlar. Aşkı Çayız kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıtıçoğlu'ndan birbirinden güzel kareleri sizler için topladık arkadaşlar. Umarım topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz arkadaşlar. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Cüle cüle hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.